Hadi gel Dora.
Ben.
Kızım gel.
Anne beni tuttu.
Yürü.
Ne?
Sana demiyorum.
Delirdin mi Civan, şimdi olmaz bu kadar şeyin üstüne.
Gel benim kucağıma.
Evet delirdim. Kimse umurumda değil. Tamam mı?
Şimdi senin sa- saçını uzatmaya gideceğim.
Anne.
Ama saçın çok kısa. Ne yapayım?
Ama.
Hadi otur buraya saç, e, önce bir saçını uzat bakayım.
Ablam.
Civan'ım gel canım.
Uzat saçını.
Sabahtan beri seninle konuşmak istediğim bir şey var kardeşim. Otur.
Anne bana tuttu.
Hadi gel otur sen.
İyi gel hadi gel. Ben yarın senin saçını uzatırım. Ay benim işim oldu ya.
Civan.
Ben bu işi sevmiyorum.
Hayırdır oğlum?
Heh, gidelim. Hadi Dora.
Anne beni
Enişte bizim
Sana hep erkek diyecekler o zaman.
tut.
sizinle konuşmak istediğimiz önemli bir konu var.
Anne beni tuttu.
Aferin Yadigar'ım.
Beni tuttu.
Hüsnü ablam.
Ablam biz...
Civan'ım dur. Lafını unutma. Alo.
Hüsnü Hanım, iyi günler.
Şuradan bir tane ev seçeyim de.
Ben Sevgi, gelinlik dükkanından.
Ha Sevgi, buyur canım.
Bizim güzel bir evimiz olsun.
Sabah bir gelinlik için gelmiştiniz. Gelinliği satan arkadaşımız dükkana döndü. Kardeşinizin yanındaki hanımı hatırlıyor. Söyleyeyim mi?
Ee, söyle canımın içi. Dur dur.
Abla.
Yadigar'ım oradan bir kağıt kalem gülüm. Yazıyorsun.
Hadi gel. Buradaki oda garaj, tamam. Oo, burada bir tane şey varmış. İyi. Ben hemen temizleyeyim, evi ne de olsa yeni aldım.
Anne,
Efendim.
tabii tuttu.
Ne oldu? Neredesin?
Burada benim orada oldu.
Bu senin yatağın, bu benim yatağım.
Gerçek ya.
Baba,
Gerçek bire bire ya heye.
baba anne,
Aa her zaman yek deli gerçek
Oğlum bir şey söyleyeceksen kapat sonra.
baba.
ya. Yeka dur çarla gücüme nizana ya diyara.
Baban yatağa girince senin yanına.
Zaten abi.
Civan.
Zaten onunla
Söyleyeceği şey bu yoksa
nasıl düşünebiliyorsa artık babasına hala boşanmışız ya.
Beni da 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 da.
Hadi gel. Uykum geldi ya. Çok yoruldum ama buraya da bir de üst kat var. Ve süpüreceğim. Ay sileceğim. Merdivenleri de yapayım.
Hemen şöyle.
Burada baba.
Aa.
Burada baba da.
Tamam. Tamam.
Anne ben oyu itete.
Önce konuşmuştum.
Anne, anne, anne,
Yoruldum.
Sen de
abla,
Karım herhalde
abla, abla,
Aa, şu yatakları da alayım, belki yataklarda birisi yatmıştır, ne bileyim bakarken.
anne,
Heh.
ne, ne, mama ye.
Kavga dediğin eğer.
Ben de yatakları temizleyeceğim. Sen git. Bak dolapta waffle vardı. Getirdiğimde koymuştum dolaba.
O kadar zaman yok.
Tütü anne.
Ne?
Tütü,
Ay kızım orada ne işin var senin? Bekle kucağıma alayım seni.
Benim sıcağım
Heh, çıktın mı? Ben de şimdi yerleri silmeye başlayacaktım.
Anne,
Hadi gel ablasının canı. Haydi bak annen rahat rahat konuşsun.
Atadım
Ya gel haydi. Ay.
Atata.
Sen cuma
Şuradan başlayalım. Balkona gerek yok. Oraya ayakkabıyla falan çıkacağız zaten.
Cuma kardeş.
Atadım tata.
Arkadaşın mı geldi?
Ano tata tota tata.
Sakın kapıyı açma, tamam mı?
Sevda değil, sevdalandık küçüklükten beri.
Benden izinsiz kapıyı açarsan belki hırsız girer. Değil mi?
Nasıl, ne demek yok?
Arkadaşın geldi mi?
Ente tota no tata.
Neyi hatırlamıyorsun Hüsnü?
Kızım neredesin?
Ano tata.
Sebep? Top geldi.
Kızım, aa, kızım yok. Hemen gitmem. Aa, kızım yok, kızım yok, kızım yok.
Hafızanı kaybetti.
Kızım yok, kızım yok. Eve kilitledim.
Kendi hafızanı kaybettim.
Kızım, kızım, kızım. Oraya yürüyerek gidemem. Araba, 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 araba.
Hüsnü etme, eyleme. Yani havası kaçmış plastik dokunan insan hafızasını kaybeder mi?
Hemen hadi gitmem lazım, gitmem lazım, gitmem lazım. Hemen, hemen, hemen.
Yapma. Çoluğa çocuğa rezil edeyim kendini.
Hemen, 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 hemen,
Yadigarım affedersin.
Polise haber vermeliyim.
Yok eniştem ne demek?
Özlem, hadi gel bir yüzünü yıka.
Okulunda da değil Allah'ım.
Belki hafızan yerine gelir. Haydi canım, haydi gülüm.
Polis, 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 polis.
Uyan.
Polisler de kapatmış galiba. Yok kapatmamış ama her yer iş, iş peşinde. Arasam, arasam da her, herkes zaten iş peşinde, ne gerek var? Bir anaokuluna sorayım bakayım gelmiş mi? Kızım? Dora! Bir daha benden izinsiz hiçbir dışarıya çıkmıyorsun, tamam mı?
Mama. Ay, atata mano tata.
Ben ben senin için ne kadar endişelendim biliyor musun sen?
Ne diye her şey göbeğine giriyor.
Aa.
Aman, ano tata, ano tata.
Ben götüreceğim seni, ben. Sen te- tek gitmeyeceksin.
Mama.
Ya Allah'ım ya Rabbim. Civan'la Yadigar.
Civan'la Yadigar.
And ba, babi ba. Bitte de babi ba ya.
Sen söyle olmaz. Ettim seni. Karışma dedim, konuşma dedim. Açık bıraksa ben söylerdim de.
Anne, ne oluyor?
Sen de ne biliyorsun kızım?
Ben de uyuyacağım. Senin için ne kadar endişelendiğimi bil.
Tamam.
Yarenim.
Hmm.
Hani daha önce konuşmuştuk. Bir fikrimiz var dedim. Aynı çatı altında olmak, bir arada olmak.
Dora kalk bakalım. Kalk bakalım, kalk bakalım, kalk bakalım, kalk bakalım.
Civan abiniz.
Gel.
Bu fikirlerin hepsinde siz de varsınız.
Gel.
Sizden ayrı bir fikrim, bir düşüncem yok.
İn aşağıya.
Mama nada tu tu tu.
Hadi.
Mama. Anne.
Bu üç el hiç ayrılmayacak bir.
Burada duracağız. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İsimlerimizi aldırmayın. Kendimizi uydurduk Dora ile Çile'yi.
Anlaştık.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen benim evime mi girmeye çalışıyorsun? Sen benim evime mi girmeye çalışıyorsun?
Gülüm, canım kızım.
An- yanlış anlamışım, özür dilerim. Ama ben İngilizce bilmiyorum. <laughs>
Civan abiyle Yadigar ablanın aşkı yüzyılın aşkı.
Evet arkadaşlar, isimlerimizi aldırmayın.
Tabii bizden sonra.
Çilek ve Dora yaptık. <laughs>
Ablam sana da aferin yani. Bu kadar yıl sakladın kardeşinden.
Kardeşim de böyle bir karakter yapmış.
Ceylan'ım sen de anlamadın mı? E anlamadım ne bileyim onlar çocukluk arkadaşı diye.
Yapmış.
Hop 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 bir dakika ya.
Ne dedi acaba?
Şurada ne oluyor?
Arkadaşlar biliyorsanız yorumları e, söyleyebilir
Ha?
Bir sürü eşofmanlı insan var.
misiniz? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Bilmem.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Bakalım mı?
Görüşürüz.
Bakalım.